Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye F otuz beşleri iyi ki alamamış diyeceksiniz. Korgeneral'in itirafı ortalığı ayağa kaldırdı. Savunma sanayisinde yer alan habere göre, Pentagon'a göre A B D'nin F otuz beş Lightning iki savaş uçaklarında harbe hazırlık oranı hedefleri olan E'nin oldukça aşağısında kalmış vaziyette. F otuz beş program yöneticisi A B D Hava Kuvvetleri'nden Korgeneral Michael Schmidt'e göre bu oran kabul edilemez statüsünde. Korgeneral Schmidt, Şubat ayı itibarıyla A B D'nin beş yüz kırktan fazla F otuz beş savaş uçağına sahip olduğunu ve F otuz beş filosundaki uçakların S birin harbe hazır vaziyette bulunduğunu açıkladı. Ayrıca Korgeneral Michael Schmidt, Temsilciler Meclisi Silahlı Hizmetler Komitesi'nin Havacılık Alt Komitesi'nde çarşamba günü yapılan görüşmelerdeki yazılı beyanında tüm görevlerini eksiksiz yapabilen uçakların sayısının beş yüz kırk adetlik F otuz beş filosunun geneline oranla sıfırdan az olduğunu belirtti. Korgeneral Schmidt, F otuz beş filomuzun harbi hazırlık durumu kabul edilemez. Bu yüzdeliği en üst düzeye çıkarmak benim önceliğimdir. Hedefimiz on iki ay içerisinde harbi hazırlık oranlarını en az arttırmaktır ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.